Herkese selam arkadaşlar. Altılı çevirmeden Valir aldım. Evren de Paquito aldı. Şimdi ikili video çekeceğiz. Bu kadar. İnşallah kazanırız.
İnşallah kazanacağız.
Hiçbir şeyimi ayarlamadım bu arada ben. İnşallah Kan Festivali.
Bizim kostümlerin arka planları da bak bir uyumlu.
Evet. İkimiz de alev alev.
Sen Valir'in emojisini aldın değil mi? Kanka bak şöyle bir şey fark ettim.
Evet.
Ben de alev yanıyor sonra sana böyle dalgalı bir şekilde sana doğru geçiyor alevler.
Bakayım.
Bak dikkatli bir şekilde bak ikisine de.
Evet. 3 saniyede bir falan oluyor galiba.
Evet güzel oluyor ama. Kim bekliyoruz? Eren'i bekliyoruz.
<laughs> Eren dağdan mı bağlanıyor?
Yağmur var karşı tarafta. Suat var.
Yağmur. Deniz var.
Deniz, yağmur, deniz, damla, göl.
Mustafa var. <laughs> Tanıdığımız arkadaşlarımızla girdik.
Hadi bakalım. Üf be şu kostüme bir bakar mısın ya? Bak bak.
Emojini at. Oha zıpladım.
Evet.
Emojini at.
Karizmaya bak. 20 <laughs> adım yaşıyor diyor.
Oo, dur yardım edeyim sana biraz.
Üf. Hayır demem. Bir de özellikle bu kostümde yardım geliyorsa ayrı bir şey yani.
Ya ben gideyim.
Cidden çok güzel bu arada kostüm. Aşırı güzel. Eren.
İyi iyi. İyi galiba şu an bilmiyorum.
Şu an sen bir ırkçılığı başlattın.
Olmayan ülke ırkçılığı başladı.
Evet Eren yaptı. Üf ya.
Takımımızdan selamlar gelmiş de ben söylemeyi unuttum. Gözümü kaşıyordum.
Merhabalar.
Gözümü kaşıdığım için Muhittin gitti. Muhittin namuslu.
Olsun gitsin bir şey olmaz.
Bilmeyenler için arkadaşlar, belki hala bilmeyenler vardır. Muhittin bizim için Akdeniz oluyor.
Artı bir. Geliyorum yukarıya. Dayak. Şaşırmadım.
<laughs> Dayak yiyor.
Bekleyin. Bak onları kestik mesela. Nerede bu?
Ha, yanındayım. Hayır. Hayır.
Allah'ım bismillah ne oluyor?
Oha.
Ya dört kişi ne yapıyorsunuz yukarıda ya?
Stun attım, çok iyi. Kestik onu.
Kestiniz çok iyi. Hadi onu kestiniz. Kanka o sizi zorlayabilir bu arada. Helal be takım. Hadi. Sultan 3'te 3. Sultan manyak.
Hadi. Hadi Sultan manyak. Sultan gel buraya manyak.
Sultan.
Hadi kes onu. Heh.
Helal be Sultan.
Bilerek bıraktım bu arada. Kesebilirdim onu.
Eren bak bunu yazma. Sana niye yazıyorsun ya?
Yazma.
Yaratık mısın?
Kazanırsak şimdi kötü yorumlar yazabilirler. Kendileri bilir. Yine etkileşim olur bizim için ama gerek yok.
Hadi middeki adamı keselim. Eda farmı yemeye mi geldin?
Aha. Hadi.
Geber kanki.
Helal be burada.
Bunu kestik bu arada.
Ah.
Eyvahlar olsun. Bir de şimdi alfa ulti atmasın mı?
Oha. Hiçbir şey yapamadım.
Eren hadi vur oğlum. Al içine birini.
Keşke saflaştırma açık olsaydı.
Olsun.
Şeyleri de değişik ya. İkonları.
Evet abi, en güzel yanı o zaten kofların. Eren yardım et.
Geliyorum.
Beni bırakın sapıklar. Gidiyorum. Ya Eda sen ayaklı Beyz'in vücut bulmuş halisin gerçekten.
Neler oldu? Eyvah.
Ya beni bırakın, ölmek istemiyorum.
Hayır.
3 2 1. Üf, alttan alevli malevli bir şeyler çıkıyor. Güneş simgeli alev topu.
Evet. Çok güzel.
Kesinlikle.
Bir de ses efekti de var.
Siz kaçtınız demiş. 5.
Bence kaçtınız anlamında dedi ama.
Ha ben rakam yani kaç kişiydiniz anlamında <laughs> anladım.
<chuckles>
Şey gibi. Senin Amon'u Amon anladım işte.
<chuckles> Eda. Evet anladım.
Anlatamasam da.
Kanka ne oluyor orada?
Ya yazık, korkudan ışınlanmasını falan attı adam.
Arkandayım kanka. Minyonları temizleyelim önce.
Ben bir mavi buff alayım ya canım da olsun iyice.
Tamam. Ay pardon.
Çok iyi. Hadi yukarıya gidelim. <clears throat>
Hadi.
Arkadaşlar siz de Tufan'ın kostümünü yani Ahlas'ın kostümünü beğendiyseniz yorumlarda belirtin. <clears throat> Zaten beğenilmeme şansı yok da. Hadi at bana ultini. At hadi, bekliyorum, at. Ama atsana oğlum.
Işından yapıp sana çekmem yok mu? Carry'i.
Kanka, yapın bir şey.
Ya oha.
Eyvah.
Hayır. Hayır ya.
Ben bunları Tigreal olduğunu unuttum ya.
Ya bozdu.
Eren o adamı kes.
Eda sen de o adamları kes çabuk falan diyor.
<laughs>
Florin.
Gidelim yukarıya.
Yok yazıyorum şimdi.
Keseriz bu arada bunları.
Mid gidecek ama ben mid'e vurayım.
Ben bir yedim bu arada.
Bak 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 haritamızla uğraşıyor. Mi yaktık çıranı. Hii, kanka geldim. Sana yaklaşıyorum.
Kaçtım valla.
Ben zorlarım bu adamı da. Kesebilir miyiz emin değilim.
Kanka zorlama ya, boşver.
Çıktım. Güzel oldu. Bir şey diyeyim mi? Sen adamı kesebilirsin belki. Senin kostüme bakmaktan oynayamıyorum zaten şu anda.
Tırnatıp duruyorum adamı.
Geliyorum şimdi yanına yardıma. Eren aşağıyı niye satıyorsun? Bu arada yanlış tane başlamışsın. Keşke Atlantis karakteriyle başlamasaydın. Boş yere hasarını düşürdün oyun başında. Geliyorum yukarıya şimdi. Şunu bir keseyim.
Evet, sana da geliyor oraya. Hatta buradalar.
Geliyorum kanka ben de oraya.
Kanka buradalar.
O benim, teşekkür ederim. Bırakın beni. Ya yeter artık ya. Of. Helal. 3'te 3.
Güzel. Elitimiz çok iyi be.
Evet evet. Bir de Lightborn takımına göre bizi taşır bu.
Evet. Bir de ekranım donuyor falan filan dedi. Bak ona rağmen.
Evet evet. Deniz yine de iyi ilerledin diyemiyorum. Kötü ilerledin çünkü. O atlama neydi öyle?
<chuckles> Zaten bir el oynayacaktık. Eren.
Ne diyor Eren?
Ede bal sürdüm geldim mi? Ha, normalde de bal sürdüm geldim ya. Pardon.
Bal mı?
Okuyamadım. Eren demiş ki aynen.
Ben bu elden sonra çıkacağım abi, haberin olsun.
Aynen onu demiş.
Kanka burada.
Ne oldu? Kestin mi? Çok iyi.
Şimdi bak ikimiz de yanıp sönüyoruz, farkında mısın?
Ama bir tane bile şeyim yok. 10 asistim var.
Bak, yanıp sönüyoruz şu anda. Ama sen ulti açınca yanıp sönüyor.
Evet. Şey benim bir tane bile şeyim yok ya. Kilim. 10 tane asistim var.
Geber kanki.
Helal be. Kuleyi açalım sonra aşağı gidelim.
Gidelim aşağıya.
Saflaştırım var. Bana gelse de bir şey olmaz.
Çok iyi.
Güzel, ben aldım.
Harika. Güzel.
Sağ ol saldığın.
Eren aşağı tut lütfen. Tut şu aşağıyı. Hadi yukarı gidelim.
Çok sevdim bu arada.
Kostümü mü?
Normalde beğenmemiştim, evet.
Kanka karakterin şu şöyle baktığın zaman insan diyemez bu Valir diyemez. Yani çok tipi farklı.
Gel onu dışarı çıkaracağım sana, gel.
Ve bence kostüm en alımlı yapan şey de bu.
Geliyor musun?
Evet buradayım, arkandayım.
Dur. Ama minyonları ittirmemiz lazım arkadaşlar.
Kanka bence
Ölebilirim ya orada ben.
evet onu diyecektim. Eren çıkart aradan birini. Hadi oğlum. Hadi saldır Eren. Eren adam yanına saldırsana. Eren niye almıyorsun içine adamları? Geldi. Geldi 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 geldi. Işınlamasını da attı. Eren ultisini bozdu adamın.
Hadi. Çok iyi.
Ya aldı içine birini. Kesemedi Eren. Onu keselim çıkınca.
Tamam. Kesti mi?
Nereye kaçıyorsun lan?
Hadi. Helal. Helal Sultan. Helal be.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Base base atıyor.
Hadi. Bak yanıp sönüyorum.
Evet.
Çok iyi. Harika. <gasps> Ulti multi bir şey bas.
İçeri attım ama niye olmuyor?
Ultisindeyken bağışıklık kazanıyor ya.
Ultisi olmuyormuş ya. Tüh. Ben onu vallahi size doğru çekmeye çalıştım da olmadı.
Gitti tuttu da beni tuttu ya. Vallahi helal olsun. Eren mesela bak şunların hepsini kesersin ya. Senin şu deniz var. Oğlum o gerçek değil. Öldü. Şimdi kaplumbağaya girebiliriz aslında.
Olabilir.
Bence yukarıya çok zorlamayın. Eren orada ölürse bile zorlamayın çünkü Eren öldü zaten.
Tamam.
Bekleyin beni. Oğlum ben sana diyorum ki bak. Guinevere al diyorum. Vexana al diyorum. Gidip tank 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 dedim ya. Tankları alıyorsun. Ne yapayım? Buraya pusabilir miyiz acaba?
Olabilir.
Merhaba, ne haber? Gitti. <laughs>
Gel Guinevere.
Yağmur'un hayatını kaydıracağım diyor. Geldi yine geldi, tik geldi, topladı.
Ya bana niye dönüyorsunuz? Guinevere'in cana bak.
Yapmayın yapmayın, çıkın çıkın çıkın.
Kanka. Neyse birini aldın.
Ya birini aldım da. Eren o adamı kes artık.
Eren güzel.
Eren saldır, kaçamazsın zaten. Kaçman imkansız zaten. Orada da Guinevere sıkıştıracaktı seni. Olsun, en azından saldırdın.
Mert'imiz doğuyor. Ben doğuyorum hemen. Gidiyoruz. Lord'a.
Evet. Ver diyor. Tamam verin madem, niye ver yazıyorsun ki?
Lord mu kule mi?
Tabii ki de kule. Lord git git alabilirsin aslında Lord, adamların şeyi yok.
Aa, girmemişler ki.
Gelmişler mi? Çok iyi. Lord biz alalım o zaman, gelin. Kanka bekle, hemen geldim ittirmeye.
Direkt girelim mi?
Eyvah, birini götürdü mü? Götüremedi. Evet yazacaktım. Neyse hadi Lord'a girelim. Pusalım mı bence? Bir tık bir tur pusalım, birini çıkartalım, oradan öyle girelim, olur mu?
Tamam.
Bekleyin. Bekleyin. Onlar buraya
Gördü bizi. Helal. Ölecek o.
kanka zıplatacak birini. Gelin Lord girelim.
Dur.
Hadi gelin gelin Lord girelim. Bak gelin buraya.
Tamam.
Sultan kill istiyorum diyor ama gel Lord'a.
Tamam vurmaya başladım. Çok iyi hadi. Hadi Lord'u.
Bitmez bu arada. Bitmez. Gelin Lord'a alalım. Sultan base base atıyor hunharca.
<laughs>
Hadi kanka senin efektlerini görelim burada. Tak tak sürekli yetenek at. Şu ateş, şu güneş detayı çok güzel bence.
Tamam atayım.
Alttan böyle fullen bir güneş var ya.
Evet. Gel şunu da al istersen.
Alayım.
Hazır gelmiş.
Bir de ses de çıkartıyor fışık fışık diye.
Evet.
Buraya alayım mı? Al. Eren sen yukarı ittir.
3.
Kanka Eren ittirsin. Sen gel bize fight'la bize gel. Eren ittirsin orayı.
Eren yetiş oraya.
Gel gel gidelim. Ya
İyi kaçtın ha.
öleceğimi zannettim ya. Ayaklı base'imiz var burada. Ne ölmesi?
<laughs>
Bir şeyin Tigreal'ın ışınlanması da var. Ultisi de var. Bence biraz ayrı duralım da. O adam her şeyi yapabilir. Sultan'a bir mavi yetmemiş, ikinciyi de almaya gelmiş.
Ha ben mavi var diye gördüm bu arada. Yanlış gördüm büyük ihtimalle kostüm de mavi ya.
Hadi.
Burada burada burada. <laughs> Yapma diyor bak parmağıyla seninkisi.
Parmağımdaki alevi mi yedi o, ne yaptı?
Parmağındaki alevi söndürdü yapma diye böyle parmağını sallıyor. Oyunda da öyle yapıyor kazandığı zaman.
Ne yapıyor? Işından attı yanlışlıkla.
Kim o?
Vexana. Attığı yere yanlışlıkla.
Harika. Bence burada biri var. Allah'ım birileri varmış. Kanka vallahi kaçtım ben.
Elimden geleni yapıyorum.
Kaçamadım.
Geber.
Hadi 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 kestiniz kestiniz kestiniz. Bitti oyun, oyun bitti. Hadi. Hadi kanka 3'te 3. Saldır saldır. Bence o adam Sultan bile keser. Sultan maşallah manyak vahşet doyamıyor.
Çok iyi be. Çocuk manyak ya.
Valla oyun midden biter.
Helal sana.
Bitti oyun.
Şu kule gidecek. Gördün mü? Gerçi bitti de bitti.
Bitmez bitmez. Eren aslında deneyin ya şansını. Bitirin oyunu bitirin. Bitirebiliyorsanız bitirin. Bitsin oyun. Çok sıkıntı yoksa. En azından inhibitörü açın yani. Ben de yukarıdaki kuleyi tutmaya gideyim. Kanka biri aşağı gidebilir mi? Aşağıya tutmak için.
Eren gidiyor.
Tamam Eren gitsin ben de yukarı ittireyim.
Ben de Sultan'a yardım edeyim. Şey geldi.
Benim Atlantis kargım bitecek şimdi.
Güzel, sen aldın.
Evet evet ben aldım Atlantis'i. Buraya pustum.
Yok şey diyorum. Harita diyorum.
Hmm.
Red aldı da. Guinevere'la beraber.
Daha normalde canımızın artması gerekmiyor muydu? Canımız azaldı daha çok.
<laughs>
Bekle burada burada burada. Kanka %100 buraya zıplayacak bu adam biliyor musun? Sultan'ın şuradaki çalı var ya küçük çalı. Orada Guinevere var. Öndeki çalıda. Orada. Bas ultine.
Tamam.
Kaçtı ışınlanmasıyla. Ya şu tiki şey yapsak, aradan çıkartsak harika şeyler olabilir de. Oha Lord'u niye aldınız?
Orada mı? Eren. Helal be. Eren bayağı canlı.
Vallahi helal olsun Eren sana. Ben Lord'u aldığınızı görmedim bile. Adamlardan 7K öndeyiz. Hadi oyunu bitirecek hamleyi yapıyoruz. Kanka arkadan Tigreal geliyor.
Çok biri var.
Hadi Eren al o adamı kesersin. Hadi yaptın.
Kesti mi? Kesemedi mi?
Toplan diyor.
Kesemedi, kesemedi. O ölmüş. Deli misin nesin ya? Ölecek de adam hala bana saldırıyor.
Güzel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<chuckles> Kaldı.
İki kişi mi kaldık sadece?
Evet.
Hadi sen bir base at.
Gel.
Dur şunları bitirelim. Ve kostüm. Ama öldüm.
Neredesin?
<laughs> Öldüm.
Ne?
Kuleye öldüm.
Ya bitmezse oyun?
Bitti bitti ya.
<unintelligible> Şunu da
Ben ne güzel base atacaktık ya iki kişi.
Ya.
Neyse.
Elimi hâlâ şey yapıyorum bak.
Göremedim.
Elimi hâlâ sallıyorum. Neyse.
Aa, üstüne kule yıkıldı.
<chuckles> Maalesef öldüm orada galiba.
<laughs>
Kapanış sende kanka.
Tamamdır. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi hasarları göstereceğim. Hasarlar da bu şekilde. Kendinize iyi bakın.
Ne <unintelligible>
Bay bay.